Gülşah Saraçoğlu.
O da
Evet, ne yapmış?
Kendisi havaalanındayken e, pasaport işlemlerinde yüzünü direkt makine okumadığı için parmak izine yönlendirilmiş. Sosyal medya hesabından paylaştı.
Yani o kadar estetikli bir
Ya
değişmiş.
durum var ki tanımlayamıyor değil mi?
tanımamış yani.
O tanıma
Pasaport
Tanınmamış.
cihazı tanımlayamıyor.
fotoğrafını tanımamış.
Pasaporttakinden çok farklı bir. Ya bu estetik anlamda geçirdiği operasyonun iyi olduğu anlamına mı gelir? Nasıl yorumlamalıyız?
Ben gördüm, bence iyi. Ama pasaporttaki fotoğrafını görmememiz iyi oldu.
Yani
Yani pasaporttaki falan.
Onu gö-
Peki o estetikli hali var mı bilmiyorum. Verebiliyorsak yok.
Nerede? <laughs> Bence sır gibi saklıyordur onu.
Estetik, yani güncel hali de mi öyle?
Pasaport ha, güncel hali çok güzel olmuş değil mi? Gördün sen ne güzel.
evet, evet, evet. Bir
Az önce şöyle bir
Gerçekten çok güzel.
video.
şey yaşadım. Kimliğimdeki fotoğrafımla polis memurunun camın arkasındaki, deskin arkasındaki e, kameradan çektiği fotoğrafı uyuşmadığı için bana dediler ki e, parmak izine gideceksiniz şef masasına. Tamam dedim, ben oraya doğru gidiyorum ama yalnız gidiyorum. Çoktan hani oradan buraya vurduğu için normalde ben buradan çıkabiliyor muyum dedim şef masasına gittiğimde, evet çıkabiliyorsunuz dediler. O zaman niye parmak izi vermeye geldim dedim. Prosedür için dediler bana.
Uğraştırmışlar da biraz.
Ay bence çok da yakışmış.
Bence yaptırılmalı.
Önceki halini hatırlıyor musunuz?
Önceki hali ben hatırlıyorum, takipte ediyorum.
Öncekiler de güzeldi.
Aynı yani, bir fark yok. Zaten hangi kim yani kimlikteki? Ben şahsen benzemiyorum hocam. Hiç alakam yok yani.
Şimdi bir şey itiraf edelim o zaman.
Çok önceden oraya koymuşum o fotoğrafı, kalmış
Genelde hmm,
Ben bir şey itiraf edeyim o zaman.
öyle.
Hakikaten itiraf edeyim.
yani sarsıcı bir olacaksa bizim için.
Sarsıcı, benim için sarsıcı biraz.
Eyvah.
Evet, tek. Ben suyumu içeyim yani.
Benim e, Amerika vizemin fotoğrafı benle gerçekten alakası yok, estetiksiz haliyle.
Niye?
Hatırlıyor musunuz benim?
Sen böyle bir Freud sakalı bırakmışsın.
Hayır, hayır hatırlıyorum.
Hatırlıyorum.
Hayır.
Böyle yelek giyiyor. Freud sakalı. Yani o halde kıraathaneye gidip okey de oynayabilir. Çıkıp bilimsel <laughs> tartışmalara da katılabilir. Öyle bir çok yönlüydü
Ay.
Şimdi
Levent o dönemler, hatırlıyorum ben.
e, hocamla çok uzun yıllardır beraberiz.
İmaj.
E, bıyık bırakmışım. Pala bıyık.
Pala bıyık.
Pala
Pala bıyık modaydı
Ben o halini
bıyık bırakmışım.
herhalde.
görmedim sanki. Gördün mü? Görmedim ya. Görsem sanıyorum dostumuz buraya kadar devam etmezdi yani.
Pala bıyık. <laughs> Pala bıyık bırakmışım. O dönemde de tanıştığım bütün herkes beni Pala diye kaydetmiş telefonumu. Pala, pala antikacı, pala antikacı, pala diye kaydetmişler böyle. Çok ilginç. Böyle bir dönem bıraktım.
Çok sert gösterir seni. Var mı ya?
Biraz sen.
Keşke olsa da
Ben size göstereceğim çekip vallahi haftaya.
Gülşah Saraçoğlu estetiğinden nerelere geldi?
Fakat gerçekten Amerika vizesi on yıl vize ya tabii yani. on yıl öncesiyle şimdiki arasında da normalde olsan fark oluyor zaten.
Hı hı.
Ya bilmiyorum nereye gittiğini ama eğer bir Amerika vizesi falan varsa pasaportta gerçekten istemiş olabilirler yani normal olarak.
Evet, normal.
Bizde bu kadar fark varsa onlarınkiler.
Ya bu estetik e, anlamında yapılan değişimden değil, fotoğraf eskidir. O, ona mı bağlıyoruz?
Fotoğraf, evet, fotoğraftan kaynak.
Hepimizin başına gelebilecek bir şey aslında bu, öyle mi yani? Ama burada bir estetik vurgusu var. Yani bu estetik bu kadar da değiştirmediğini söylüyorsunuz siz. O zaman eski fotoğrafla alakalı bir şey.
E, ufak dokunuşlar diyelim, çok da şey yok.
Güzel kadın ya, yapmış işte.
Güzel, evet. Yakışmış yani.
Aynen öyle. Ama pasaporttakiler de tanımayınca mecburen parmak. Allah'tan parmak izlerimiz değişmiyor yani.
Tabii parmak izi var.